Merhabalar. Evet, ne örüyoruz? Güzel yazlık bir bluz örüyoruz. Adı da Şipşak Yazlık Bluz. Çok kolay, örmesi kolay, hem keyifli hem böyle şişle örmeyi sevenler için güzel yazlık bir bluz öreceğiz hep birlikte. Yani oturursanız rahatlıkla bir günde örebileceğiniz bir bluz ama tabii bu ölçüde örerseniz, uzunluğu bu ölçüde olursa kolaylıkla bir günde rahat rahat örebileceğiniz bir bluzumuz var. Şöyle niye öyle diyorum? Şöyle boy ölçüsünü size söyleyeyim. Şöyle omuzdan etek kısmına kadar yaklaşık 45 santim gibi. Bakın. Tabii bu elden ele değişecektir sayıları verdiğiniz aynı sayıyla yaptığınızda. Hani sizin farklı çıkabilir ama benim elimle, benim sayılarımla bu ölçüde oluyor. Bakın hemen şöyle bir de şablonumuz var. Bu şablonumuz hem ön hem arka için aynısı. İki tane aynı parçadan yapıyorsunuz. 52 ilmekle başladık. 6 numara ben şiş kullandım. Şöyle tabii masada öreceğim için kısa şiş kullandım. 6 numara şişimle şöyle sarma iplerimizde şöyle alayım buraya. Ben tabii dükkandan sardırmadan getirdiğim için böyle elimde sardım. Bakın orijinal pamuktur. %100 pamuktur. Çok güzel buklet, pamuk buklettir. Böyle kaşındırma yapmaz, terinizi rahatlıkla emer. Böyle elinize bakın gayet yumuşak, hem dökümlüdür. Böyle hiç böyle kaşındırma falan, rahatsızlık ve alerjik durum olacağını zannetmiyorum. İçerisine de biz şöyle bu simimiz vardı. Benim dükkanda elime bu geldi. Bunu kattım ama siz farklı sim, pullu simlerden katabilirsiniz ya da sade de örebilirsiniz. İlla sim katacaksınız diye bir şey yok. Ben her ikisini şöyle birleştirerek ördüm. Size arkadaşlarım istediğinizde aynısını sararak ikisini birleştirerek göndereceklerdir. Zaten çok az gidiyor. Bu bluzumuz için yaklaşık 120-150 gram gitmedi bile yani. Yaklaşık 120 gram gibi. Evet, bakın ne yapmışız? Dediğim gibi 52 ilmekle başlıyoruz etek kısmından. Ondan sonra ne kadar 20 santim şu kol altına kadar örmüşüm. 13 dolama demişim. Hemen videolarımız çok uzun olmasın. Ben şöyle hemen ilmek atayım. Örneği göstereyim. Aslında çok kolay, bilindik bir örnek. Hatta örnek de değil, bildiğimiz düz örgünün farklı bir örülüş tekniği. Bakın normal ben şişle şimdi bir sürü ilmek atma teknikleri var. Ama ben böyle hemen en kısasından, en kolayından şöyle ilmek sayımızın çift sayı, tek sayı gibi bir sıkıntısı yok. Hani siz kendiniz ölçünüze göre istediğiniz sayıda atabilirsiniz. Tek, çift hiç fark etmez. Ben şu simimi aşağı bırakayım, oradan gelsin. Masanın üstünde biraz zorladı. Evet, şöyle bakın.
Fazla atmayacağım ki çabuk ilerlesin diye. Şöyle yeterli sanırım, zaten ipimiz de bitti. Şöyle bir sıra şu kenarda böyle hafif toplansın diye böyle etek üstüne, pantolon kemerin üstüne hafif toplu durması benim hoşuma gitti. Hani siz de öyle yapmak isterseniz bir sıra bir düz bir ters lastik örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum ben ilk sırada örüyorum. Sonraki sıralarda örmeyeceğim. Ters, düz. Bir düz bir ters alıyorum. Normal bir düz bir tersle bitirdim. Evet, şimdi örgümüzün düz yüzündeyiz. Ben düz yüzünde düz örgü örer tarafından dolama yapacağım. Şimdi sıra kenar ilmeklerimi örmüyorum artık. Bakın düz örgüde ben ilmeğimin ortasından giriyorum. İpim arkada oluyor. Düz örgü bu. Bu şekilde. Bakın iki kere şişime doladım. Şişimdeki bütün ilmeklerimi aynı şekilde örüyorum bakın. İki kere doluyorum. Şişimi çıkarıyorum. Örgümün düz yüzünden düz sıra örerken iki kere doluyorum. Bütün ilmeklerimi. Elim biraz terledi. <laughs> Hep zor ilerliyor. Tripodun ışığı bayağı sıcak oldu içerisi. Şöyle. Balkon kapısını kapattım çünkü bizim evimizin önünde çocuk oyun parkı var. Çocukların seslerinden böyle ben videoda sesim herhalde size gelmezdi kapamasaydım ama tabii bu arada da çok sıcak oldu içerisi. Onun için elim biraz terlediği için şişte biraz zor ilerliyor bakın böyle. Evet, şimdi bütün ilmeklerimi dolayarak ördüm ama bakın kenar ilmeğimi normal örüyorum dolamadan. Çünkü buralar açıldığında kenar ilmeklerde doladığınızda bu yanlar çok bol kalıyor. O da hoş gözükmüyor.
Evet, şimdi örgümüzün ters yüzündeyiz. Bakın. Şimdi ne yapıyoruz? Kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Ama çok uzun da tutmuyorum bunu. Çok da sıkmıyorum. Bakın sıkmadım fazla. Ters yüzünde de ters ilmeğimizi nasıl örüyoruz? Kendimizden tarafa geliyor bakın. Bunu da bir kere normal örüyoruz. Hiç dolamadan. Bakın. Hepsini ördük. Yine kenar ilmeğimizi normal örüyoruz. Bakın. Bir dolama sırasını tamamlamış olduk. Yani iki kere de bir doladık, bir de tersini örünce bir dolamamız tamamlanmış oldu. Şimdi ikinci dolama sıramıza geçiyoruz. Yine örgümüzün yüzündeyiz. Ben örgümüzün yüz kısmında, düz kısmında dolamalarımı yaptım. Ama siz eliniz alışıksa ters yüzünde de yapabilirsiniz. Hani yeter ki bir sıra dolama yapıyoruz, bir sıra normal örüyoruz. Hangi yönden yaptığınızın çok önemi yok. Hatta ben bir kere, iki kere doladım, yani normal ördüğümüzün haricinde ekstra bir kere doluyorum. Ama siz bunu 3 kere de dolayabilirsiniz. Ne olur? İlmeklerinizin bu bacakları daha uzun olur. Ama tabii o zaman daha az sıra dolama yapacaksınız. Bakın. Evet, elim terlediği için ilmek zor yürüyor şişte. Bakın iki kere doluyorum. Bunu daha uzun elbise de yapabilirsiniz. Daha önünü açıp hani hırka gibi yapıp şey de yapabilirsiniz. Plaj elbisesi tarzı ya da kimono tarzı. Bakın kenar ilmeğimi yine örmedim. Pareo tarzı, pardon kimono <laughs> diyorum. Canlı yayında da öyle oldu. Evet, şimdi tekrar kenar ilmeğimi bakın çok sıkmadım, çok bol da bırakmadım. Yine doladığım ilmekleri bakın ters yüzde örerken normal her zamanki gibi tek kere dolayıp örüyoruz.
Dolamalarımızın tek örgü, yani tersinden ördüğümüz sırayı da tamamlayınca dolamamızın işlemini tamamlamış oluyoruz ilmeğimizin. Bakın iki sıra dolamamız oldu. Evet, şimdi herhalde büyük bir ihtimalle örnek anlaşılmıştır. Çünkü örneğimiz bu kadar. Bu şekilde örgümüzün sonuna kadar devam ediyoruz. Hemen şimdi şuradan şablonumuzdan size detaylar verelim. Şimdi bakın ne demişiz? 13 dolama. Yani şöyle sayalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 dolamayı yaptıktan sonra kol altını kesmişiz. Ne kadar kesmişiz bakın. Her iki taraf için de söylüyorum. Hem burası hem sağ hem sol için, hem ön hem arka için 3, 2, 1, 1. Yani şu kısımda ilkinde 3 kesmişiz. Şuralarda. Bir kere de ilk sırada 3 kesmişiz. Sonra ikinci dolamaya geçtiğimizde hani kesmeye başladıktan sonra 2 tane yan yana kesmişiz. Sonra 1 kesmişiz. Sonra bir daha kesmişiz. Yani toplamda 3, 5, 6, 7. 7 bir tarafta, 7 bir tarafta ilmeklerimiz eksilmiş oldu. 52 ilmeğimizde ne kaldı? 7, 7, 14 çıktığımızda şu kısımda 38 ilmek kalıyor. Yani şurada kol kesimlerimiz bittiğinde gövde kısmımızda 38 ilmeğimiz kalıyor. Bunu da ne kadar örmüşüz bakın gövde kısmında şuradan etek kısmından şu yaka kesimine kadar arka <laughs> ense ya da ön kısım diyelim. Oraya kadar 23 dolamamız olduğunda artık ben yaka kesimini yapmışım. Siz daha yukarıdan kesebilirsiniz. Daha aşağıdan da kesebilirsiniz. Size kalmış dediğim gibi. Burada 38 ilmeğimizden de ne yapmışız? Yaka kısmında 23 dolama yaptıktan sonra 20 ilmeği kesmişim burada bakın. Şu yaka kısmında bir kere de 20 ilmeği kesmişim. Sonra bu omuz kısımlarında ne kalmış? 22 38'den ne kalmış? 18. 20 tanesini yakada kesince 18. 18'i 9 sağ tarafta, 9 sol tarafta bırakmışım. Ama bu 9 ilmeği de ne yapmışım? 2, 1, 1, 2, 1, 1 keserek 4 tane kesmişim. Toplam 9'dan da geriye şu kısımlara, en son dikilecek kısımlara 5 ilmeğimiz kalmış. Yani buradan 9 bir tarafta, 9 bir tarafta, 18, 20 de kesmişiz. 38 ilmeğimiz var gördüğünüz gibi. Her iki taraf için de aynı. Toplamda da gövdemizde yani şu kısımdan Şöyle çevireyim, gene ekrana sığmıyor. Şu etek kısımdan şu omuz kesimine kadar da 27 dolamamız olması gerekiyor. Yani 27 kere böyle hem önlü hem arkalı bitirdiğimizde şu şekilde bakın. 27 dolamamız olması gerekiyor eğer bu ölçüyü istiyorsanız. Ama siz daha uzun elbise gibi ya da bir tık daha hani böyle basen üstüne falan gelecek şekilde isterseniz tabii ki daha fazla sayı olacak. Bu bluzumuzun ölçüsü bu. 27 dolamamızda 45 santim geliyor. Evet, şöyle ben size bir de enini de ölçeyim şöyle. Biraz tabii bu topladı azıcık. Şöyle esnettiğinizde bir 50-55 santim zaten buluyor. Şöyle bakın. Böyle 50 gibi. Şöyle tuttuğumuzda tabii dikişle de gitti biraz. Şöyle esnettiğimizde de bakın rahatlıkla 55 santim falan oluyor böyle. Çünkü çok yumuşak, esniyor zaten. Dikişlerimizi de normal diktik bakın. Bir araya getirdik. Çizgilerimizi de böyle kaydırmamaya dikkat ettim. Yani çok kolay, hani böyle çok fazla detay gerektirmeyen bir modelimiz. Ben size bir de şöyle kol altı ya da yaka, omuzlardaki kesmenin şeyini de göstereyim şöyle. En azından şuradaki hani 3 2 1 nasıl kesmişim bir taraftan şöyle göstereyim. Şöyle şöyle yapalım. Alttan örgü olunca elimdeki örgü karışıyor ilmeklere. Şöyle bakın. Diyelim ki geldik. Neredeyiz? Biz işte kaç dolamamızı yaptık? 13 dolamamızı yaptık diyelim. Geldik şimdi şurada omuz altı yok. Kol altını keseceğiz. Omuz altı. Çok uydurdum. Evet bakın geldik. Ne yapıyorduk? Önce 3 tane kesiyorduk burada değil mi? 3, 2, 1, 1. Kenar ilmeğimi örmüyorum. Yanındaki ilmeği bir tane örüyorum. Ama biz neredeyiz? Düz yüzde burası dolama sıramız. Ama keseceğimiz için ilmeğimi normal ördüm, dolamadım. Bakın kestim. 1. Şimdi 3 tane keseceğimiz için hemen yanındaki ilmeği de normal örüyorum. Dolamadım. Hemen onu da onun üzerinden geçiriyorum. 2. Yine yanındaki ilmeği de örüyorum. 3. Tekrar onu da üzerinden geçirdiğimizde ne yaptık? Buradaki ilk 3 ilmeğimizi kesmiş olduk. Ondan sonra örgümüze yine dolamayla devam ediyoruz. Ondan sonra diyelim ki ördük ördük. Burada kaç ilmeğimiz vardı? 52 ilmeğimiz vardı değil mi? Diyelim ki 52 ilmeğimizi örüyoruz şimdi ya da sizin kendinizin attığınız sayınızda. Şimdi sağ şişimize göre şu anda sağı kestik.
Sol tarafı keseceğiz. Kaç ilmek kesecektik? 3 ilmek. Bu 3 ilmeğimizi şimdi bu yüzden örerken hani dönüşte keseceğiz ama dolamadan örüyorum. Çünkü çok bol kalıyor o zaman. Hani öyle denerseniz göreceksiniz zaten benim ne demek istediğimi. Onun için ben dolamadan normal keseceğim sayı kadar olan ilmeği normal örüyorum. Sonra 2 ise 2 tanesini dolamadan örüyorsunuz. Şimdi çeviriyorum. Şimdi bu tarafı keseceğiz. Onu da ters yüzden kesiyoruz. Yine kenar ilmeği örmeden alıyorum. Bakın bunu normal örüyorum. Aynı diğer taraftaki gibi ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir kestik. İkinciyi keseceğiz şimdi. 2. Üçüncüyü keseceğiz. Burada dolamışız. Evet, bakın 3 tane de bu taraftan kestik. Ondan sonra normal ilmeklerimizi normal örmemiz gereken gibi ben bu tarafta normal tek dolama ördüğüm için yine tek dolama olarak ters yüzünde örüyorum örgümü. Sizinki de bu şekildeyse, yani belki siz ters yüzünde doluyorsunuzdur. Evet. Geldik. Evet. Şimdi bir tane daha keselim. İkinciyi keselim. Zaten ilmeklerimiz de bitecektir. Şimdi 3'ü kesmiştik, şuradaki 3'ü. 2'yi de keselim. Sonra bir bir zaten biri de aynı şekilde bir kesiyorsunuz. Dolamadı. Ördük. Birinciyi kestik. Yine örüyoruz. Normal dolamadan kestik. Ne oldu? 2 tane kesmiş olduk burada. Bakın hemen hemen ovalleşti şu şekilde. Ondan sonra örgümüze örmemiz gerektiği gibi devam ediyoruz. Ben bu sırada doladığım için bu yüzde doluyorum. Şurada simimiz çıkmış. Şöyle. Gerçi bunlar tabii örnek ama olsun. Şimdi gösterirken kötü gözükür. Doluyorum. 2 tane keseceğiz. Onun için 2 tanesini normal örüyorum. Dolamadan. Evet. Şöyle çektiğinizde ben buna ütü de yaptım. Güzel buhar da verdim. Biraz böyle güzel çektim de böyle ilmeklerimi oturtturdum. Gayet de güzel oldu. Şimdi yine bu yüzde de son bir kez daha gösterelim. Ters yüzdekini de 2 tane kesmeyi. Bakın tutuyorum ipim kaymasın diye. Ördüm. Hemen bunu buradan atlattım. 1, 2. Ondan sonra örmem gerektiği gibi örüyorum. Şurada. Evet. Biraz böyle masada örünce sıkıntılı olabiliyor. Evet. Bakın. Her ne kadar <laughs> ilmek sayımdan dolayı biraz tuhaf dursa da şöyle hemen size burada biraz bol oldu. Bakın şöyle kol altı kesmeleri hemen kendini belli etti. Burada ilmeğim biraz büyük oldu. Evet, bu şekilde ördüğünüzde örgünüz gayet güzel olacaktır. Şöyle çekelim de biraz sanki eğriymiş gibi durdu ama değil tabi. Evet. Örgümüzü şöyle koyalım. Şablonumuz bu şekilde. Ben böyle tutayım. Belki bir ekran resmi alırsınız. Ekrana sığıyor mu? Evet, sığıyor. Burada detaylarımız var. Yani siz farklı örnek de kullanabilirsiniz. Bu sayıyı kullanıp farklı örnekler de yapabilirsiniz. Farklı ölçüler, farklı örneklerle gayet güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Gerçekten ip çok güzel. Severek öreceğinizi ümit ediyorum. Severek de kullanırsınız diyorum. Başka bir projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.